Ki mesela eller başının üstünde diyorum. Herkes elini başına koyuyor. İşte eller burnunda, eller kulağında, eller dizinde, eller bağlı, komut veriyorum sürekli.
Ben oyunu çok seviyorum.
En son topu, tabii top olmadığı için bunları yakalıyoruz. Topu yakala dediğim anda ilk önce kim kaparsa o kazanacak. Tamam.
Biz bu oyunu biliyoruz.
Birkaç defa deneyelim.
Ben bu oyunu çok Ben bu oyunu biliyorum.
Önce bir deneme yapalım. Önce aynen ikimizden biri kapacak. Evet, başlıyoruz. Bu bir deneme. Tamam. 1, 2, 3. Eller başının üstünde. Eller kulaklarında. Eller burnunda. Eller ağzında. Eller çenende. Eller ensende. Topu yakala. Kaptırdınız annelere, gördünüz mü? Çabuk hızlı olun bakayım. Bir daha.
Ben bu oyunu çok iyi.
Evet. Eller başının üstünde.
Ben yiyeceğim.
Eller burnunda. Eller kolunda. Eller belinde. Eller dizinde. Eller gözünde. Topu yakala. Aferin. Aferin. Evet, bir daha. Eller başının üstünde. Eller kulaklarında. Eller burnunda. Eller dizinde. Eller belinde. Topu yakala. Evet, alkışlıyoruz.
Artık bir tane sen yakala.
Gele sen kazandın.